Clap. Yo.
Dostlar herkese selamlar. Ee, biraz gecikmeli de olsa size bir video atayım dedim. Ee, şimdi Fortune M üçü bitirdim arkadaşlar. Bunun hakkında size birkaç bilgi vereceğim. Cihazın çalışması ile ilgili e, aradaki farkları size anlatacağım. Ama ondan önce bu S M D işine girerken mutlaka ama mutlaka olmazsa olmazınız bir tane hava istasyonu arkadaşlar. Sıcak hava istasyonu. Lehimle, kalem lehimle tabii ki bir yere kadar yapabiliyorsunuz ama çok ince detayların olduğu yerde hava istasyonu mutlaka ama mutlaka şart. Şimdi arkadaşlar bu Fortune M iki bir tane de büyüteç, bu çok lazım olacak. Bunun faydasını çok çok göreceksiniz. Bir arkadaş Fortune M üç toplamış ee, ama öyle bir şey ki yani kendi gözle göremediğini biz buradan baktığımızda aslında kısa devrelerin, bakın görüyor musunuz? Entegre bacaklarındaki kısa devreyi, çipin bacaklarındaki kısa devreyi, ondan sonra e, parçaların aslında genel olarak genel itibariyle birbirine ne kadar yakın olduğunu, e, bu kalem havyayla yapılan işçilik arkadaşlar. Tabii ki arkadaşı kötülemiyorum ben, imkanı yoktur, yapamıyordur. E, çalıştıramamış. Arızayı ben mümkün olduğunca mail üzerinden mesajlaşarak anlatmaya çalıştım. Ama baktım ki çözülecek gibi değil. En son kartı göndermesini istedim. Şimdi kartı göndermiş. Şurada bir entegrenin bacağı birbirine kısa devre olmuş. Aynı şekilde yanındaki bacak birbirine kısa devre olmuş. Ee, şuradaki bacak kopmuş. Görüyorsunuz. Lehim yaparken arkadaş dikkat etmemiş. Oradaki bacak kopmuş. Daha doğrusu bağlantı yolu kopmuş. Tabii bunları görmüyor. Ölçüm yaptığımızda da oradan da akımın geçmediğini, enerjinin geçmediğini gördük. Şimdi e, bunun hakkında bir video çekmek istedim size. Şimdi e, S M D lehim yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir husus, mutlaka sıcak hava istasyonuyla çalışın. İmkanınız yoksa da e, yani kendiniz yapamıyorsanız da mutlaka işi bilen bir arkadaşa söyleyin, onun yapmasını rica edin. Şimdi arkadaşlar bu sıcak hava istasyonundan biraz bahsedeceğim. Bunda herhangi bir karım yok. Bunu ben yeni sipariş ettim. Geldi. Biraz da hem e, üzerinde acemilik atacağım. Acemilik derken ilk kullanımını size anlatacağım. Uygun fiyatlı da bir şey. Benim e, hoşuma gitti. Kullanmak isteyen arkadaşlar, ben marka vermeyeceğim. Üzerinde yazıyor. Buradan gitsin araştırsın. E, alınabilir mi? Alınabilir. Çok da iyi izlenimler oluşturdu benim için. Şimdi arkadaşlar cihazımız e, iki tuşu var. Biri havayı, kalem havayı yönetiyor. Kendi standı. Bu da aynı zamanda kendi e, Kutunun içinden çıkaran içeriği, çıkan içeriği. Ee, şuradan derece ayarlaması yapabiliyorsunuz. Ben üç yüz kırk dereceyle çalışıyorum. Şu an çok fazla lehim katmanı olmadığı için üç yüz kırk derece bana yetiyor. Şuradan ee, hava istasyonunu, buradan da normal kalem istasyonunu çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi ben hava istasyonunu açtım. Bu makinede hoşuma giden bir özellik oldu. Sensörlü olduğu için kaldırdığınız zaman arkadaşlar, hava istasyonunu kaldırdığınız zaman, hava kolunu kaldırdığınız zaman cihaz direkt otomatik olarak sizin ayarladığınız dereceye yükseliyor. Şurada nokta işareti var. Bu nokta işareti yanıp sönmeye başladığında biliyorsunuz ki, e, o anlıyorsunuz ki o dereceye ulaşmaya çalışıyor. Sabitlendiği zaman da o derece olduğunu gösteriyor. Bıraktığınız zaman da kendi otomatik olarak ısıyı düşürüyor yüz dereceye kadar. yüz dereceye düştükten sonra cihaz kendini kilitliyor. Yani tasarruf modu çok da güzel olmuş. Hem bu arada da, e, sağı solu yakmanıza da engel olmuş. Yani tek eleştirebileceğim bir şey, sol tarafına koymuşlar. Benim çok tersime geldiği için, e, alışamadım. Sağ tarafında olsa daha iyiymiş. Onu da niye yapmışlar bilmiyorum. Yan tarafında gerçi deliği varmış. Sağ alınabilirmiş. Evet, o, o da benim hatammış. Öyle değil. Gerçi kutudan böyle çıktığı için ben de çok da fazla üstüne düşmedim. Direkt hemen aldım koydum. Şimdi arkadaşlar fanını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, buradan çoğaltıp azaltabiliyorsunuz. Ama benim tavsiyem mümkün olduğunca minimum hava perdesini kullanın ki üzerindeki komponentler uçmasın. Şurada bir tane kondansatör var. Bakın şu kondansatördür. Size bunun üzerinde göstereyim. Şimdi bir, e, en minimum seviyedeyken tuttuğumuzda komponent uçmuyor. Yalnız eğer olur da aşırı derecede, e, hava perdesini açarsak gördüğünüz gibi uçup gidiyor arkadaşlar. Buna da dikkat edeceksiniz. O yüzden, e, çok fazla hava açmamaya çalışın. Hava istasyonunu açmamaya çalışın. Şimdi burada incelikleri anlatıyorum size ki, e, yapacak arkadaşlar veya hava istasyonu ile ilk kez çalışacak, çalışacak arkadaşlar bezmesin, şevki kırılmasın. Çok da acele etmeyin. Ee, çalışma yaparken mutlaka çalışma masanızın üzerinde bir korunak olsun. Farkında olmadan, e, yakabiliyorsunuz. Çünkü yüksek derecelerle çalışıyorsunuz. Bakın bunlar hep benim test yaparken, e, denemelerim. Yani bir yerden sonra artık yakmaya başlıyor. O da gerçekten, e, sıkıntılı bir durum. P C B'nizi de yakma gibi bir durumu var. Aynı zamanda komponentinizi perişan edebilirsiniz. Yani komponenta da fazla ısı verdiğiniz zaman çok yakından tutup, e, komponenta arızalanmasına sebep olabilirsiniz. Şimdi, e, Lehimleme yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Bu kart benim daha önce kalem havya ile çalıştığım bir kart arkadaşlar. O yüzden lehimler çok fazla, çok kalın katmanlarda görülüyor. Ama bunu çok dikkate almayın. Ee, YouTube'dan araştırın S M D'de lehim nasıl olur. Zaten hepsini anlatan, e, birçok video içeriği var. Çok da güzel anlatan arkadaşlar var. Flux'ınız olacak. İster, e, sıvı lehim, ister normal lehimle lehim yapabileceksiniz. Bunları dediğim gibi araştırarak öğrenirsiniz. Ben şu an geçici olarak size anlatmaya çalışacağım. Bu işin aslında ne kadar teferruatlı olduğunu ama bir o kadar da zevkli. Yani elektronikle uğraşan, hobi olarak yapan arkadaşlar gerçekten S M D parçalara geçince çok büyük keyif alacak. Hem görüntü kirliliği ortadan kalkıyor, hem de, e, çok çabuk, çok kısa sürede çalışma yapabiliyorsunuz, işinizi bitirebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle sökme işleminden başlayalım. Ee, şu parçayı ya da dur, şurada bacağı kırık bir parça vardı. O diğer kartta mıydı? Diğer kart. Neyse, önümdeki bu iken bunu yapalım. Şimdi havyayla, sıcak hava istasyonuyla çalışırken arkadaşlar dediğim gibi minimum konumuna aldınız. Çok fazla yükseltmeyin. Bu hatta bu derece olayını da mümkün olduğunca evde test yaparak hangi komponent kaç derecede kalkıyor, işte lehim çok olursa kaç derece, lehim az olursa kaç derece sökme işlemi yapabiliyor. Onu anlayabilirsiniz. Şimdi sökme işlemini tek elle yapamayacağım. O yüzden lehimleme işlemini yapayım ben. Biraz uzatacağım, kusura bakmayın ama şurada dediğim gibi ufak bir kondansatörümüz vardı. Şu kondansatörümüz nereye on nanofaradlık bir kondansatör. Şuraya yerleştiriyorum. Bunun, e, için şöyle bir ufak cımbız olursa sizin için daha iyi olur. Bakın yerleştirdiğim kondansatör şu tırnağımın ucundaki arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tırnağımın ucunda ufak bir kondansatör. Şimdi bunu lehimlerken şöyle ışığı da açayım. Havyanız ayarladığınız dereceye geldikten sonra arkadaşlar tabii, e, fanda minimum konumda olursa iyi olur. Şu şekilde havya ucunu tek bir noktaya sabit tutmadan ve kartı da çok yaklaştırmadan gezdireceksiniz arkadaşlar. Lehim yapmak istediğiniz bölgenin üzerinde gezdireceksiniz. Ee, çok acele etmeyin. Çok fazla yanaştırmayın. Baktınız lehimlenmiyor. Kademeyi bir tık yükseltin derecesini. Şöyle sabit olmayacak şekilde gezdirerek ısıyı her yere eşit şekilde dağıtın. Zaten, e, şu an lehimlenme işlemi gerçekleşti ama emin olmak için biraz daha gezdireceğim üstünde. Bakın mesafeye dikkat ediyorsunuz. Ola ki çok yakın tutarsanız ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın gösteriyorum. İşte bu olacak.
Kartınız heba olacak. Entegreniz veya çipiniz her neyse o da heba olacak. Lehimlediğim kondansatör şu. Bakın çok düzgün lehimlendi. Ee, çok güzel bir görüntüsü var. En azından kirli bir görüntü yok. Karta da mümkün olduğunca dokunmayın. Bekleyin soğusun. Soğuduktan sonra ee, artık yapmak istediğiniz bir şey varsa yaparsınız. Ha, son olarak şu büyüteç olayına demiştim arkadaşlar. Büyüteç olayıyla da bakalım. Lehimlediğiniz parçayı büyüteçle şöyle bir sağını solunu kontrol edin. Bakın herhangi bir soğuk lehim var mı? Kılcal veya çatlak, kılcal çatlaklar var mı? Kopmalar var mı? İşlemi bitirdikten sonra mutlaka kontrol edin. Kısa devreler var mı? Çoğu arızanın sebebi siz bilmezsiniz ama arkadaşlar çok böyle ince kısa devreler vardır. Lehimleme yaparken arkadaşlar farkında olmadan bacakları birbirine kısa devre yapar. Ee, gözle görülmez ama mikroskopla veya büyüteçle baktığınız zaman aslında hatanın ne olduğunu anlarsınız. Her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim Fortune M üçü ee, çalışmalarına. Biraz da menüden bahsedeyim size. Hadi o zaman oraya geçelim. Evet, Fortune M üç kartımız da böyle. Yani e, arasında dediğim gibi görüntü olarak çok fazla fark olmasa da, menü olarak da çok fazla fark olmasa da stabilite olarak bayağı ileride olduğunu söyleyebilirim. Yani piyasadaki üç bin dört bin liralık cihazlara gerçekten nal söktürür. Yani e, en son yaptığım Fortune M ikinin keşke toprak testini atabilseydim arkadaşlar ama video çok kötü olduğu için bir de e, tam istediğim e, arazi koşulları oluşmadı. Yağmur yağdı, işte ne bileyim toprak çamur oldu. E, test yapacağım, toprağa gömeceğim ama toprağı bir türlü kazamadım. Çamur oluyor, yani toprağı kazdıkça topraktan su çıkıyor derken en iyisi dedim ben bu işi güneşli havada yapayım. Temiz bir havada yapayım. Onun da videosu gelecek arkadaşlar, toprak videosu. Şimdi menüde olarak menü olarak e, Ground Balance yerine gain tuşu koymuşlar. Yine toprak ayarımız buradan yapabiliyoruz. Tek bir pille çalışıyor cihaz ki en büyük artısı da zaten bu. İçinde D C D C konvertör var. M T otuz altı sıfır sekiz. E, dört volt verip sekiz volt çıkış alabiliyorsunuz. Onun dışında e, ne söyleyebilirim? Stabilite tabii olarak daha iyi. E, daha parazitsiz, daha derin bir cihaz. Menüler, menüleri hemen hemen aynı arkadaşlar. Menülerde herhangi bir değişiklik çok fazla gördüğüm söylenemez. Şuradan ses ayarını yapabiliyoruz. Çıkalım şuradan. Ok yönleri değişik. Menü yönleri değişik. Şöyle biraz daha fokuslayayım. Film olayını biliyorsunuz. Bu daha önce de vardı Fortune M ikide. Ee, buradan başlık seçebiliyorsunuz.
Yani menü hemen hemen aynı arkadaşlar. Bir değişiklik görmedim ben. Şurada bir gain tuşu olması önemli. Çünkü burada toprak ayarını gerçekten M ikide tutturmak, e, çok zordu benim için. E, toprak ayarını yapmak. Buradan yapması daha kolay olacak. Bu cihazı da başlık yapmaya başlayacağım. Yine, e, her zaman olduğu gibi diğer başlıklarla nasıl yaptım, nasıl, e, sabitledim, nasıl devreye oturttum videosunu çektim. Aynı şekilde olacak. Ondan sonra, e, kalıplama işine geçeceğim. Bu seferki fark ne olacak arkadaşlar? Bu sefer çekeceğim videoda size hem, e, epoksi nasıl dökülür, balans ayarı yapıldıktan sonra epoksi nasıl dökülür, grafit nasıl çekilir onu göstereceğim. E, bir de sizlerden ricam arkadaşlar, üye olmayan arkadaşlar yani geliyor videoyu izliyor. İzledikten sonra işte, e, e kardeşim bana bunun devre şemasını atar mısın? E, işte, e, ne, nasıl söyleyeyim? Bana hex dosyasını atar mısın? Atmam kardeşim. Öncelikle onu bir geçeceksiniz. Hem geleceksin, izleyeceksin. beş dakika, iki dakika istatistiklere bakıyorum. Yani adam abone değil, geliyor, izliyor, e, alacağını alıyor, ondan sonra çıkıyor gidiyor. Öyle bir dünya yok kardeşim. Abone olmayan hiç kimseye hiçbir bilgi paylaşımı yapmıyorum. Yapmayacağım da. Bundan önce yapıyordum ama bundan sonra yapmayacağım. Çünkü gösterdiğim birkaç kişi ticari amaçlı düşündüğünü fark ettim. Bunu anladığım için de ee, abone olmayan hiç kimseye yardım etmeyi de düşünmüyorum. O yüzden isteyen kırılabilir, isteyen darılabilir. Çok da umurumda değil açıkçası. Ama gerçekten iyi niyetli olup da e, sürekli yazan arkadaşlar olursa onlara da yardım ediyorum. Zaten yardım ettiklerimde illaki yorumlarda kendini yazmak isterlerse, kendini belirtmek isterlerse belirtirler. Ee, onun dışında bir şey söylemiyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda daha güzel olacak. Videoları mümkün olduğunca kalitesini daha iyi çekmeye çalışacağım. Ee, ama fırsat bulamıyorum. Çalışıyorum. Aynı zamanda ekstradan kendi işim var arkadaşlar. Onu da yapıyorum. Evde de fırsat buldukça bu devrelerle uğraşıyorum. İlerleyen zamanlarda çekilişini yapacağım. Bu cihazlardan bir tanesini mutlaka, e, birine göndereceğim arkadaşlar. Bu da sözüm olsun. Ama, e, şu şartlarda göndermeyi düşünmüyorum. Sonuçta daha üç yüz elli dört yüz aboneyim. Yani o kadar da, e, büyümeden de bir şey paylaşmak istemiyorum. Hediye etmek istemiyorum. Şimdilik bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.